Evet değerli izleyenler, seçim yaklaştıkça istifalar da ard arda gelmeye devam ediyor. Tarım ve Orman Bakanlığı Yayım ve Eğitim Dairesi Başkanı Şanlıurfalı Müslüm Kayhan İnan görevinden istifa ederek AK Parti'den Şanlıurfa Milletvekili aday adayı oldu. Uzun yıllardır Tarım ve Orman Bakanlığı Yayın ve Eğitim Daire Başkanlığı görevini yürüten Şanlıurfalı Müslüm Kayhan İnan istifa etti.
Bulunmaktayım. Siz değerli dostlarımın dualarına ve desteklerine talibim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Değerli ağabeylerim, ablalarım,
İnan, on dört Mayıs'ta yapılacak milletvekilliği seçimlerinde aday adayı olmak için istifa ettiğini ifade etti.
Tarım Orman Bakanlığı Daire Başkanlığı görevimden istifa etmiş bulunmaktayım.
Konuyla ilgili sosyal medya hesabından açıklamada bulunan Müslüm Kayhan İnan şu ifadeleri kullandı.
Değerli ağabeylerim, ablalarım, kardeşlerim, Türkiye yüzyılında AK Parti Şanlıurfa'dan milletvekili adayı olmak için bugün itibariyle Tarım Orman Bakanlığı Daire Başkanlığı görevimden istifa etmiş bulunmaktayım. Siz değerli dostlarımın dualarına ve desteklerine talibim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Değerli ağabeylerim, ablalarım, kardeşlerim, Türkiye yüzyılında AK Parti Şanlıurfa'dan milletvekili adayı olmak için bugün itibariyle Tarım Orman Bakanlığı Daire Başkanlığı görevimden istifa etmiş bulunmaktayım. Siz değerli dostlarımın dualarına ve desteklerine talibim. Şimdiden